Buradan Audi'ye kayacağım. Yeni A5 sedan. Bilgileri yerde yazıyormuş. 19 inç jantları varmış, opsiyon. Bir sürü opsiyon var. Araba dolu, opsiyon dolu. Araç S-Line paket. Kapı kolları gizlenmiş. Bayağı dokunmatik gibi açıldı. Arka tarafa biniyorum. Sizler için aydınlatayım burayı hemen. Diz mesafesi böyle. İyiymiş açıkçası. Şaşırttı. Bu araç biraz daha A4'ün yerine geldiği için daha geniş bir hacim sunmaya başladı. Cam tavanı gördüğünüz gibi beyaz. Yani perde yerine bu var arkadaşlar. Düğmeye basıyorsunuz. Burası aydınlanıyor. Açılıyor. Perde olarak düğmeye bastığınız zaman yine beyaz bir buzlanma geliyor. Bang Olufsen ses sistemi varmış aracın. Şimdi ön tarafa da atlayacağım. Arkadaşlar bu krom pedallar fark ettiyseniz <laughs> bütün VAG grubunda var. Audi, Cupra, Skoda hepsinde var. Az önce de Cupra grubunu gezdim. Onlarda da vardı. Şimdi bu bagajı açalım bakalım. Bagaj dışarıdan açılmıyor sanırım. Açılıyormuş. Bizim acemiliğimiz. Bastım açılmadı. Arkadaşlar az önceki aracın da bagajı açılmıyordu. İçeriden açmayı deneyeceğim ben. Baya burada tuş yok bu arada. Dokununca açılıyor. Araba kendi bırakıyor yani. Vakum var mı? Vakum yok. A5 TDI Quattro diye yazmışlar. S-Line yazısı yere ışık vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar aracın içi bu şekilde. Burayı bir aydınlatalım hemen. Bu Audi'nin vites kumandası. El freni, start stop, kablosuz şarj, iki tane Type-C girişi var. Buradakini çalmışlar muhtemelen. Burada bir 12 volt kapağı eksik. <laughs> Şaka yaptım tabii, çalmamışlar arkadaşlar. Bu aracın içinde bir pakette geliyor. Koymamışlardır. Buradan eski Audi'lerden kalma bir alışkanlık, hala buraya bir düğme koymaları güzel. Ben kontağı açmaya çalışacağım. Bu arada burası da dokunmatik arkadaşlar. Buradaki her şey dokunmatik. Evet, bu ekranı göremeyeceğiz yine. Yan tarafta da bir ekran var. Bunun hassasiyeti güzel arkadaşlar. Siz bu tasarımı beğeniyor musunuz? Ben hiç beğenmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor. Altıgen bir direksiyon var. Buralar da dokunmatik sanırım, değilmiş. Dokunmatik gibi görünüyor ama. Piano black buralar arkadaşlar. Pedal shifter var. Bu bildiğiniz Skoda'da böyleydi. Audi'de böyle. Aynı. Adaptif cruise kontrol, hız sabitleme falan. Bang Olufsen ses sistemi var. Buralarda yine şimdi ışıklar geldi arkadaşlar. Burada işte Sis lambası vesaire. Koltuk ayarları var. Koltuğu kaydedip hafızaya alabiliyorsunuz. Burada yine bildiğiniz VAG grubundaki gibi yan tarafta ayarlaması var ama hafızaya kaydedebiliyorsunuz. Mesela ben şu an kaydettim. Geri alıyorum. Arkadaşlar burada Q8 Sportback var. 45 TFSI 265 beygir. Sedefli Daytona griymiş rengi. Ön tarafta kamera var. 22 inç jantlar var. 22 inç ne ya? 285 40. Araba o kadar heybetli duruyor ki 400-500 beygir falan bekliyordum ben ama 265 beygirmiş. Bu araba kupe. Hemen Sportback olduğu için camlar aşağı indi. İçeriye doğru biniyoruz. İçi tabaymış aracın. Skoda'daki ile VAG grubundaki kromlar bunda yok. Ki olsa daha güzel dururdu ama en azından aynı olmaması bizi sevindiriyor arkadaşlar. Kapısı çok ağır ya. Vakum da yok. Onu fark ettim. Çünkü kaç defa açıp kapatmam gerekti. Arkadaşlar ışık yansımasını önlemek için ben 1x'e aldım kamerayı. Şimdi bu direksiyon Audi'nin bildiğimiz direksiyonu diğer araçlardakiyle yine aynı. Ben bu aynı olayına sinir olmaya başladım. Yani bilmem kaç milyon TL veriyorsun bu araç. 22 inç jantları var, 265 beygir. Aracın biraz farklı olmasını istiyorum. Ama aynı, yine vites topuzu da aynı. Tamam, vites topuzu aynı olabilir ama arkadaşlar biraz aracın oyuncakları farklı olsa güzel olurdu. Bu A6'ya benziyor yine. Sürüş modları işte, sinyaller. Buralar yine dokunmatik arkadaşlar. Hatta <laughs> dokunuyorum yine de açmıyor. Basmatikmiş çünkü. İşte hemen ön cam için bir düğme var. Arka cam için bir düğme var. Buz çözme arkadaşlar. Bunlar düğme dediğim. Bu galiba 360 kameranın düğmesi olması lazım. Bu sürüş asistanları. Gördünüz. Yine az önceki Audi'deki ile aynı. Burada bu düğmeden vazgeçmiyorlar arkadaşlar. Güzel. Buradaki şeyler de gayet güzel, kaliteli görünüyor. Kablosuz şarjı buraya koymuşlar. Son derece saçma. İki tane Type-C girişi koymuşlar. Ama arkadaşlar yeri çok saçma yani gerçekten. Sen telefonda her buraya koymaya çalıştığında buraya açacaksın, kapatacaksın. Uğraşıp duracaksın. Ekranımız geldi.
Torpidoya bakalım. İçi full kumaş kaplı. Üst taraf zaten deri bu arabanın. <laughs> Olmak zorunda olduğu bir olay. Arkadaşlar bu arabada vakum olmaması beni çıldırtıyor ya. İki taban. Bakın vakum yok. Çekmiyor yani. Çekiyormuş. Boşuna linçledik arabayı. Arka cam da kendinden siyah. Stratejik diye geçer muhtemelen. Evet. Normalde ben arkayla pek ilgilenmem ama arka da bayağı güzelmiş arkadaşlar. Şimdi ben sizler için çekimleri tekrar kontrol edeceğim. Beğenmediğim bir yer olursa daha 4 gün var zaten. Gelir hep tekrar hepsinin çekimini tamamlarım. Burada bir file var. Cross bir file arkadaşlar. Yani crossover bir arabaymış gibi. Sanki arazi yapacakmışsınız gibi bir düşünme var galiba da file takmışlar. Keşke deri olsaydı. Sizleri aydınlatayım.
Ha bunlar Skoda gibi her bir çocuk kilidini ayrı yapıyor.
İki tane bardaklık var.
Mesela sadece sağa kilitleyebiliyorsun. Bak.
Ya bu güzel işte.
Sol cam iniyor ha. <laughs>
Ya onu olsa diğer çocuk parçalar.
Burada da bir ilk yardım çantası var. Benim arabaya da lazımdı dermişim. Neyse yerine bıraktık. Terk ediyorum aracı. Arkadaşlar geniş açı çok fazla yansıma yaptığı için ben geniş açıyı kapattım. Bagaj bayağı devasa büyük. Yine bir tahminde bulunayım. 570 litre civarında bence bir bagajı var bu arabanın. Oradan kapatalım. Burada bir Q6 SUV E-tron var. Özelliklerini size göstereyim. 387 beygir 580 torku varmış aracın. Yine bir sürü opsiyon, opsiyon, opsiyon. Yani VAG grubu hep opsiyon satıyor. Anahtar fiyatı da 5.737.979. Bir sürü rakam var evet. Çok pahalıymış. Yine arkadaşlar A5 ile içi birebir benzer. Burada da kahverengi kullanılmış. Görüntüde bir tık daha açık görünüyor ama bir tık daha koyu gerçekte. Görünüşe aldanmayın, her zaman söylerim. Bu arada elinizi buraya attığınız zaman arkadaşlar, ya bura görünmüyor. Buradan kapatmanız lazım. Yine aynı. Burada bardaklık var.
Böyle bir zımbırtı var. Bunun ne işe yaradığını bilen var mı acaba? İki tane Type-C var. Yine dediğim olay 12 volt arkadaşlar burada. Size aydınlatayım, yine ışıkları yaktım. Yine Audi'nin bildiğimiz aynı. Arkadaşlar birebir aynı araba. Hiçbir farkı yok. Burada bardaklık var. En azından kablosuz şarj diyeceğim. Bayağı elim arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Bayağı bayağı gidiyor hem de. Bu araca arkadaşlar kablosuz şarj sanırım burada. Ama emin değilim. Telefonumu çıkartıp da denemek istemiyorum çekimi bırakmamak için. Cam tavanımız var. Bu arabadan da iniyorum. Burada yeni A6 var. Avant e-tron. Vakum yokmuş. Kapısı açık belli ki. Yok. Yine arkadaşlar bunlar basmatik değil. Dokunuyorsunuz açılıyor. Kapıyı bırakıyorum. Vakum yok. Ben anlamadım ya. Az önce linçlediğim Q8'de yoktu. Daha doğrusu vardı. Ben yok dedim. Bunda var. Arka tarafa geçiyorum A6'nın. Arkadaşlar benim Skoda bunun 3 katı, şaka yapmıyorum. Skoda Superb. Çok dar. Sıfır diz mesafesi. Baksana. Hiç rahat değilim. Sıfır rahatlık arkadaşlar. Baya baya dar bu araba. Baş mesafesini de size göstereyim.
Çok güzel ve sürüşü de benzinli dizellerden daha zevkli.
Bang Olufsen var yine. Bu da A6 Sportback e-tron. Bilmiyorum, bana küçük geldi bu arabalar. Bu arabalar sanki A5'in yerine gelmiş de sonradan Station Wagon'a çevirmişler gibi bir hali var arabaların. Arabanın ön tarafını arkadaşlar hiçbir şekilde görmüyorsunuz. Ön tarafı yok arabanın. Nerede olduğuna dair bir fikrim bile yok. Görüş açıları berbat. Berbat yani, tek kelime, hiç tartışmaya bile açık değil. Yine aynı. Aynı şey arkadaşlar. Diğer az önce gösterdiğim arabalarla birebir aynı. İç dizayna sahipler. Şimdi sizin için Sportback'e de bakacağım. Ama dediğim gibi bu araçta vakum yok. Ama araba sağlam, gerçekten sağlam. Kapı da baya baya ağır. Bunda da vakum yok, camları açık. Bunun bir bagajına bakalım diyeceğim.
Bagaj iyi, büyük yani. Bu tahmin ettiklerimin de hepsini sizler için bakıp yazacağım. Anahtar cebinizdeyse ayakla bagaj açma varmış. Burada ibaresini görüyoruz. Bagajı kapatacaktım ama bakıyorlar, kapatmayacağım o yüzden. Bayağı buraya biniyoruz. Burası da dar. Diğeriyle aynı. Bir farkı yok. Ambiyans aydınlatma varmış. Hiç farkı yok arkadaşlar. Sadece cam tavan biraz daha alçalıyor. Zaten Audi bu Sportback olayına takmış durumda. Şimdi biraz menzil bilgisi aldım. Bu arabanın menzil bilgisi 625 kilometre civarında bir menzil sunuyor falan filan diyorlar ama tabii ki bu kullanıma bağlı değişiyor dedi. Kendileri de bunu söylüyor. Ama max 200-300 gidecek bu arabalar, ben size söyleyeyim. Bu arabalar hiç yol mol gitmez. Bu arabanın arkası da dar geldi bana. Bu araba eski A5'in yerine gelmiş. Baya baya yerden yükseltmişler. Jantlar da büyük ama yine de realist düşünmek lazım. Bu araba büyük bir araba değil. Tank gibi görünüyor ama büyük değil maalesef. Çok fazla kapı eşiğini şişirmişler. Dediğim gibi menziller bu şekilde görünüyor. Az önce biri Audi Q2 fiyatı aldı. 2.350'ye kadar düşüyoruz dediler. Yalnız fiyat, şimdi şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar araç yok burada. Genelde bu fuarda elektrikli araçları yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. O yüzden Mercedes'te W214 tek getirmişler. Şimdi burada bir Q7 var. Ben daha önce Q7 kullandım ama benim kullandığım ilk çıkan Q7'lerden de 2007 makyajsız kasaydı. 2008'de olabilir. 240 beygir falan da ama 240 gibi gitmiyordu. Zaten araba SUV olduğu için 3 litre V6 idi benim kullandığım makine. Tamam, iyi gidiyordu. Sesi falan gürlemesi güzeldi ama dediğim gibi araç çok eski olduğu için problemler çıkartıyordu. Siz yenisini alırsanız gayet mutlu olacaksınız. Bayağı da yerden yüksek araba. Ben şimdi sağ tarafa bindim. Şöyle Quattro ibaresi var. Buralar yine piyano black arkadaşlar. Bence bu çizilecek. O yüzden alırsanız direkt koruma, folyo vesaire yaptırırsınız. Yine sizi buraya biraz aydınlatalım burada. Işığımızı yaktık. Bu yine yok arkadaşlar. Bütün Audi'lerde yok. Bunu takmamışlar. Bu dediğim gibi araç ilk geldiğinde poşette geliyor. Sonradan takıyorlar o yüzden. Akıllı şarj yeri, kablosuz şarj yeri, iki tane Type-C girişi yine aynı şekilde burada var. Burası tek kademe arkadaşlar. İki parçalı gibi görünüyordu ama yine Audi'nin direksiyonu, vites topuzu vesaire. Yine Q8'e çok benziyor bu arabanın iç dizaynı.
Bu ekranları da A6'dan tanıyoruz. Direksiyon ısıtmalı olduğu için muhtemelen, muhtemelen değil öyle. Bu deri ısıtmalı da geliyor arkadaşlar. Araba yeşile döndü bir anda benim kameradan dolayı. Ama araç gri. Onu söyleyeyim. Şimdi buraya geri dönüyorum. Buradaki düğme neydi? Yani bütün arabaların içi aynı. Maalesef eskiden böyle değildi. Keşke bütün arabalar farklı olsaydı. Bahsettiğim kromlar ben kendi aracıma da aldım. Bugün gelecek muhtemelen. Yine aynı kromlar var. Bu araçtan da iniyorum. Bu araçla ilgili sorunuz varsa bana yazın hemen. Bugün videoyu yayınlamaya çalışacağım. Yarın cevaplarım. Şimdi Toyota'ya doğru yola çıkıyoruz.